Parfümün sıvısı koyu renkte olan parfümler acaba kıyafetimize sıktığımızda kıyafette leke ya da renk bırakır mı? Tabii ki de bu net bir cevabı olmayan bir soru ama insanların kafasında şöyle bir soru işareti var. Eğer rengi benim tişörtüme geçiyorsa parfüm kalitesiz midir? Bunu hemen bir kağıt havlu üzerinde deneyerek bakalım. Bu yoğunlukta bir sıvı rengine sahip olan bir parfümün çok kolay bir şekilde kağıt havlu üzerinde bu şekilde bir renk bıraktığını göreceksiniz. Yani bu kıyafetinizde de birebir aynısını yaşayacağınız anlamına geliyor. Bunu önceden denemeniz gerekiyor. Bu peki parfümün kalitesiz olduğu anlamına mı geliyor? Hayır. 8.000, 10.000 belki de 20.000 TL verdiğiniz bir parfümde bile bu durumu yaşayabilirsiniz. O yüzden parfümü önce bir kağıda sıkıp leke iz bırakıyor mu kontrol edip ondan sonra kıyafetinize sıkmanız gerekiyor. Ya da kıyafetinize direkt yakın bir mesafeden değil de uzak bir mesafeden sıkmanız gerekiyor. Ben daha çok parfümü tenime ya da saçlarıma sıkmayı tercih ediyorum.